Herkese merhaba. Bugün size iki tane kitap önereceğim. Bu ebeveynlere yönelik iki kitap olacak. Son zamanlarda okuduğum en iyi eğitim kitaplarından biri diyebilirim. Alıştığımız gibi değil, Yankı Yazgan'ın ön sözüyle yazılmış. Seçil Hanım ve Şükran Hanım'ın yazdığı müthiş güzel bir kitap. Başucu kitaplarımdan biri olabilir. İsminden de anlaşılacağı gibi alıştığımız gibi olmayan bir dönemden geçtiğimiz bu süreçte çocuklarımıza nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili size çok güzel çözümlerle beraber sorun tespitleri yapıyor. Aslına baktığınızda genelde eğitim kitaplarında hani okurken hep şununla karşılaşıyoruz. Sorunlardan bahsediliyor. Bunu yapmayalım, şöyle davranmayalım. Fakat nasıl yapacağımızla ilgili alternatif bir çözüm hiçbir zaman bir örneklendirme çok fazla yapılmıyor. Aslına baktığınızda tabii ki her çocuğu kendi içerisinde değerlendirmek önemli olan. Her ailenin dinamiği de farklı, çocuk yapısı da farklı. Ama hani bazen kısır döngüde kaldığımız zamanlarda başka birinin yaptığı bir çözüm belki bizim çocuğumuza da işe yarayabilir mantığı öne çıkabiliyor. Ve bu kitap gerçekten bu anlamda çok güzel bir kitap. Hani arkadaşlarımız da bilir, bizim hemen hemen her odamızda bir kütüphane vardır. Kitap okumayı ezelden beri çok severiz ama sanırım bu iki göstereceğim kitap bizim en favori kitaplarımızdan biri olacak. Şu an ben okudum, sıra eşimde. Böyle altlarını çize çize okuduğum, içime sindire sindire okuduğum kitaplardan biri bu. Diğeri de Sevmek Yetmez. Zaten bir de şunu da söylemeliyim. Bu yer bizim için Türk yazarlarının yazmış olduğu, aslında Türk aile yapısına uygun çözümlerin bulunduğu bir kitap. Burada Nancy'nin kitabı var ve Sevmek Yetmez, bu da müthiş bir kitap. Bunu da böyle okumuştum gerçekten. Altlarını çize çize, notlar ala ala okumuştum. Bu da çok güzel. Bu da çözüm yollarını da söyleyen kitaplardan bir tanesi. Tabii ki buradaki örnekler biraz daha yabancı kaynaklara göre olduğu için sizin kendinize uyarlamanız biraz daha zor olabilir ama yine de çok farklı ve güzel çözümler var. Bu iki kitap inanılmaz önerebileceğim, her anne babanın da elde etmesi gerektiğini düşündüğüm kitaplardan bir tanesi. Özellikle de dediğim gibi bu zorlu bir süreçte geçtiğimiz pandemi döneminde önceliği buna verip ikinci olarak da bu, ama mutlaka okunmalı. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyoruz.